Konfederasyonumuzla birlikte Anayasa Mahkemesi önünde sendikal haklarımızı engelleyen %2 barajını protesto etmek amacıyla geldi. Sarı sendikaların siyasi iktidara yapmış olduğu baskıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçen %2 kanun tasarısı Anayasa Mahkemesi'ne taşınmıştı. Aradan geçen 10 aylık süreye rağmen Anayasa Mahkemesi ısrarla bunu gündemine almamaktadır. Danıştay'ın daha önce anayasaya aykırı bulduğu %1 kanunu %2 olarak revize edilip Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçirildi. Anayasa Mahkemesi şu anda sendikal haklarımızın engellenmesini için mücadele ettiğimiz bu kanunun iptali için bir an önce gündemine almalıdır. Eğer bu gündemi almazsa birçok kamu personeli eşitlik ilkesine aykırı şekilde mağdur edilmekte. İnsanlar maddi geçimleriyle tehdit edilerek sendikal tercihleri etkilenmekte ve sarı sendikalara mahkum bırakılmaktadır. Bu demokratik ülkelerde kabul edilemez bir gerçektir. Anayasa Mahkemesi'ni bir an önce bu konuyu gündemine alarak bu yasayı iptal etmeye davet ediyoruz. Biz sendikal mücadelemizi kararlılıkla yürütmeye devam edeceğiz. Hiçbir baraj bizi yıldıramayacaktır.